Bakın bende ne var?
Oh, vay.
<laughs>
Abur cubur yasak.
Ha? Hmm.
Biliyorum.
Oh. Oh, vay.
Vay.
Hmm. Hadi büyü. Hmm, oh. Ha, oh,
Ne?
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 Ha?
Ha, aa,
Ne? Dört element Squid Game'de.
Ha, o, o, oh, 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 yine mi?
Ah.
hmm.
Ah.
Ah, hmm. Ah, sıra bende. Ah, ah. Oh, aha.
Bu kadarı yeter. Yeni bakıcınızla tanışın. Hmm.
Selam.
Ne? Bu senin için. Hiçbir yere dağıtmayın. Ah.
Oh.
Bye bye. Ah.
Güle güle.
Birinci dadı.
Oh.
İkinci dadı.
İnanamıyorum.
Üçüncü dadı.
Olamaz.
Elli üçüncü dadı.
Ah, ah, ay.
Çok geçmeden seni de göndereceğiz.
Çok geçmeden seni de göndereceğiz.
Dadı.
Güle güle. Lütfen koşmayın. Hayır olamaz.
Ah, ah, ah.
Hey. Hmm, hmm.
Aa.
Hey korkma benim.
Ha ha komik. Hmm.
Hmm, evet oldu.
Aa, aa.
İşe yaradı.
Hey.
Aa, aa. Aa. Ha? Oyun zamanı. <laughs>
Hapı yuttuk.
Sağlıklı beslenin. Afiyet olsun. Hı? Hı? Hmm.
Ha?
Ah, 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 ah,
Aa! İğrenç.
ay.
Steve.
Ah,
Her şeyi ben mi yapacağım?
Ne?
En iyi yüz şaka.
Hmm.
Evet.
Aa.
Hmm. Hmm.
Vay.
Sürprizli çiçek mi? Hayır, işe yaramaz. Hmm. Um.
Bekle.
Ha?
Oh, oh.
İşte bu.
Evet.
Hmm.
Dadı, tuhaf bir şeyler oluyor.
Hı?
Yardım et.
Aa, yardım edebilirim.
<laughs> Geliyor.
Aa, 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 aa.
Aa, yardım et lütfen.
Aa, aa.
Aha.
Aha.
Aa, sırlarınızı biliyorum. Ahahaha.
Hayır.
Aa, yaptığım şakayı sevdiniz mi? Ha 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 ha. Ödevleriniz bitti mi? Aa,
Oh, oh, oh.
Evet, evet, evet.
Chris.
Evet, evet, çalışıyorum.
Aa, yardım edeyim.
Kimya alanında son yıllarda yapılan araştırmalar bazı sorunları ortaya çıkardı ve bu sorunların en önemlisi <laughs> işte bu kadar.
Aa, tamam. Hı. Aa,
Pekala. <laughs> Ne?
bilgisayarın ele geçirildi.
Bu da ne demek? Hey! Şimdi ödevimi nasıl bitireceğim? Of! Bu ödevi sadece bilgisayarla yapabilirim dadı.
Görev tamamlandı. Hı.
Lütfen.
Hı.
Wikipedia La La Dünya.
Ne?
Ha?
Zekice.
Oh, evet.
<laughs>
Biliyorum. Aa,
Vay! Ha! Ha!
Na na na. Vay! Televizyon zamanı. Ha, aha.
<laughs>
Ha. Ah, sıra bende.
Ne dedin sen?
Aha, ah, ah, ah. Üf, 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 ah, ah. Aha. Ah.
Ha?
Ha? İşte başladı.
Ah, ha?
Ah. Aha, ah.
Millet, dadıdan nasıl kurtulacağımızı buldum.
Aa, gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Ha.
Evet.
Hı? Hı?
Hmm. Aa, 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 aha. Hey.
Hı?
Hmm.
Annem.
Aa, efendim tatlım.
Merhaba anne, yeni dadımız korkunç biri. Yardım et, sessizlik.
Ah, hemen ilgileniyorum.
Aha. Hey.
Hey!
<laughs> Evet.
Hey! Oh!
Ah.
Her şey yolunda.
Hey.
Bakın.
Hey.
Ha, anne.
Anne.
Aa.
Aa, şaka yapmışlar.
Aha.
<laughs> Ah, şimdi gidiyorum, bye.
Bye. İyi şakaydı çocuklar. <laughs>
Hayır, olamaz.
Oh, oh, oh.
Üf.
İyi geceler çocuklar. Aa.
Gece boyunca uyumayacağım. Ben de.
Ben de.
<laughs> Millet! Millet! Uyanın! Tabii tabii. Hadi bir şeyler yiyelim.
Olur.
Ha, her zamanki gibi.
Oo.
Oo.
Ha? Ha?
Oh, oh.
Ha? Hala uyuyor. Devam.
Hı?
Ah, ah.
Atıştırmalıkları arayın.
Evet.
Evet.
Ah, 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 burada yok. Ah.
Aa, burası boş. Of.
Millet, hepsi burada.
Oo, nefis.
Oh, vay.
Vay.
Ah, vay.
Selam.
Ha?
Aha.
<laughs>
Ha?
Oh.
Aa, ne?
Nasıl?
Abur cubur yasak. İyi geceler.
Hmm.
Bu kadarı yeter.
Evet.
Ha, işte başlıyorum.
Hey.
Ha? Olamaz.
Hey!
Hey! <laughs>
Aa, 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 aa.
otuz dakika sonra evdeyim.
Ha? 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 Ha?
Yine mi?
Yine mi?
Biraz bekleyin.
Ee,
Dadı abur cubur konusunda haklıymış. Evet.
Haklısın.
Tadımız iyiydi. Aa, uyandıralım.
Hadi onu uyandıralım.
Hey!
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 Hey! Aha, aa, aa.
Peki ya bu?
Aklıma bir fikir geldi.
Ha?
Hmm.
Hmm, merhaba dünya.
Aa, vay!
Vay!
Aa, ev işi zamanı. Ah. Ah, ah,
Ha?
Oh, oh,
ah.
Oh,
biz de
Biz de
biz de varız.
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 <laughs> Hadi bakalım, burası çok güzel olacak.
Hmm.
Sıra sizde çocuklar. Aferin size.
Ha, ha. Vay! <laughs>
Ay. Ee, hey! <laughs>
Vay!
Ah, ah, çak bakalım.
Elinize sağlık.
<laughs>
Ben geldim.
Aa, anne!
Ah, anne.
Her şey yolunda gitti mi? <laughs>
Aa,
Aa, şimdi hapı yuttuk.
Haklısın.
Olamaz.
aa,
Sonumuz geldi.
Sizi seviyorum çocuklar.
evet.
Ah, dadacığım.
Hey! Dadıcığım.
Ah, dadacığım.
Dadıcığım.
Şimdi oyun zamanı.
Ah.
Vay canına, harika dans ediyorsun.
Au!
Utanma, dansımızı herkese gösterelim.
Ama yanıyorum.
Ah, ben de kalbim tutuştu. Sadece şey demek istemiştim. Aa, çok üzgünüm.
Aslında hiç fena olmadı. Sağ ol.
<laughs> Dur bakalım.
Hmm. Ha?
Aa, çok şanslısın, hemen hallediyorum.
Teşekkürler.
Ne?
Ee, selam kızlar. Çok susadım. İçecek bir şey alabilir miyim lütfen?
Merak etme tatlım, sana gelmiş geçmiş en yakıcı kokteyli yapacağım. Ama benim kokteylim parti bitene kadar serinliğini korur. Seç.
Soğuk olanı seçiyorum o zaman.
Hmm. Hmm.
Aslında su alabilirim.
Senin için ayırdım.
Sağ ol.
Senin için pişirdim.
Ama acıkmadım ki.
Hmm. Aman tanrım, ne kadar uzun sürdü. Daha fazla bekleyemeyeceğim.
Aa! Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Teşekkürler.
Oh Rab, neden böylesin? Bu ne ılımlılık, bu ne zarafet, bu ne kadar güzel bir yüz. Bırak her şeyi ve soğuğu seç. Soğuk seni seçti çünkü.
Ah, ah, oh, wow. Oh. Oh.